Şey, iyi akşamlar sevgi, sevgili neydi? İzleyicilerim. Eee, iyi de başka anlatacağım bir şey yok. Daha ne anlatacağım? Ya Yiğit abi. Ya hayır. Ya hayır. Hayır. <laughs> Ya Yiğit abi hayır. Hiçbirini anlatmayacağım. <laughs> Ben
Sen önce gitti kafandaki şapkayı düzelt. Şapkayı şapkayı. Sen önce kafandaki şapkayı düzelt.
taktım, düzelttim.
Sen salak mısın Mert? Hı?
Ne dediğini anlamıyorum Yiğit abi. Ya ne konuşacağım ya? Yiğit abi ne konuşacağım ya?
Ne bileyim, konuş bir şeyler.
Konuşma.
<laughs> Niye? Gelin buraya Mert Bey. Lütfen kaçmayın paparazilerden. Mert Bey. Sonay'la aranızda ne var?
Ben...
Mert Bey. Sonay Hanım'la aranızda ne var? Söyler misiniz? Mert Bey. Mert Bey. Lütfen Mert Bey kameralarımızdan kaçmayın. Mert Bey. Sonay Hanım'la ne var? Söyler misiniz?
Ya Yiğit abi bir şey söyleyeceğim ya.
Sonay sizin neyiniz?
Oo.
Sonay sizin neyiniz?
Yapmıyorum sana Yiğit abi.
Biliyor musun? Şş, gel bir gel bir şey diyeceğim.
Yapmayacağım sana.
Mert. Gel bir şey diyeceğim, gel gel.
Ne?
Ben geçen gün neredeydim biliyor musun?
Nerede?
Gel bir otur şuraya ya. Kapat kapıyı. Otur şuraya. <clears throat> Ben geçen gün neredeydim biliyor musun?
Nerede?
Sonay'ın yanındaydım. Sen evde uyurken gizlice gittim. Kızdın mı?
Hep işi kızdırmak zaten.
Hı?
Hep işi kızdırmak.
Kızdın mı? Sonay da bana dedi ki, ben dedi artık dedi hiç seviyorum, Mert'i sevmiyorum dedi. <laughs> Aa, aa, o Mert yapma. <laughs> Mert.
Ver onu.
<laughs>